Evet, Türkiye genelinde alternatif ürün arayışları bölgesel ve illerde devam ederken Kocaeli'den böyle güzel bir haber aktardık sizlere. Şimdi bu konuyla ilgili hattımıza değerli bir konuğumuz var. Kocaeli İl Tarım Müdürü Abdullah Öztürk. Alo.
Ee, efendim Sürur Bey.
Evet, e, Abdullah Bey merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Sesinizi duymak büyük mutluluk.
Çok Çok sağ olun, çok teşekkürler efendim. Biz de böyle güzel haberleri sizlerin aracılığıyla aktarıyoruz. Özellikle öncelikle bunun için teşekkür etmek istiyorum. E, bu haber sizler tarafından Kocaeli Tarım İl Müdürlüğü Çiftçi Eğitim Yayın Şubesi tarafından gönderildi.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Tabii ki devamında bekliyoruz efendim.
Biz, biz teşekkür ediyoruz. Bu tip yayınlarınızın devamını diliyoruz.
Evet.
Ee, şimdi burada özellikle şunu arz etmek istiyorum. Ee, Kocaeli genelde sanayi kenti olarak biliniyor. Ee, sanayi kenti olarak bilinen Kocaeli aslında tarihsel olarak polikültür tarımın yapıldığı, birçok değişik ürünün üretildiği bir ilimizdir. Bu bağlamda da e, belki de ilginç olacaktır bu pepino üretimi.
Hı hı. Evet.
E, malum haliniz e, arkadaşlarımız e, bilirler bunu. Pepino e, tropikal bir bitki. Genelde çok yıllık bir bitki olarak yetiştiriliyor. Burada şöyle bir farklı, farklı uygulama yapılıyor. E, beş derecenin altında zaten donduğu için e, ilimizde tropik bir yapıya sahip olmamasından dolayı çok yıllık olarak yetiştirilmesi mümkün değil dışarıda e, açık arazide. Bu bağlamda e, arkadaşlarımız burada farklı bir teknik kullandılar. Ee, özellikle yetiştirdiğimiz Ahmet Abiş Bey'e de buradan e, teşekkür etmek istiyorum. Kendisi çok gayretli, çok hevesli bir çiftçimizdir.
Hı hı.
Örnek çiftçimiz statüsündedir. Biz de e, Tarım İl Müdürlüğü olarak ilçe müdürlüğümüzle birlikte her türlü yardımda bulunmaya çalışıyoruz. Kendilerine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Ee, Ahmet Abiş Bey'in e, üretim metodolojisinde şöyle bir şey var. E, sanki pepino tek yıllık bir bitkiymiş gibi. İşte ürünü aldıktan sonra onu e, donmaya terk ediyor. Fakat e, bir sonraki yıl için kendisi yeteri kadar çelik alarak e, kapalı bir sera ortamında onları muhafaza edip her sene tekrar yeniden dikim yapmak suretiyle ilimizde açık alanda pepino yetiştiriciliği yapıyor. Ve bunda da hakikaten başarılı olmuş bir çiftçimiz.
Evet. Enteresan bir süreç tabii.
Çünkü şey gibi düşünün, çok yıllık bir bitkiyi bir tek yıllık bitki tekniğiyle yetiştiriyorsunuz.
Hı hı.
Bu e, oldukça ilginç. Biz, biz de e, kendisini bu bağlamda destekliyoruz. E, Kendisi tabii e, kendi üretiminin haricinde özellikle İstanbul'a yakın bir pazar olmamız nedeniyle e, çelikten fide üreterek bu fideyi de e, çevresindeki çiftçilere yaygınlaştırmaya çalışıyor. E, Bu bağlamda da e, gerek Kocaeli ve çevresindeki e, illerden talep olursa katkı sağlayacağını da ifade ediyor.
Yani karlılık anlamında bir e, çiftçimiz açısından bir sıkıntı yok anlaşılan. Bu, bu tarz bir üretim tekniğiyle, evet.
Yok, hayır. E, tabii dinliyorum efendim.
Bu tarz bir üretim tekniğiyle e, karlılık noktasında da e, ve pazarlama anlamında da bir sıkıntı yaşanmıyor.
Hayır, e, zaten şu anda e, bizde böyle bir yetiştiricilik başladıktan sonra değişik talepler de gelmeye başladı. Talepler şöyle ki, e, normal taze meyve gibi tüketilmenin yanında özellikle şeker hastalığı olan vatandaşlarımız e, bunu e, şeker hastalığının e, şekerin kontrolünde kullandıklarını ifade ediyorlar.
Hı hı.
E, bunun taze tüketiminin yanında e, toz haline getirilerek işte bir e, meyve çayı gibi içilmesi gibi değişik şeyler başlandı. Bu konuda da talepler geliyor.
Evet, çok güzel. Peki pepino yetiştiriciliği konusunda ilgi nasıl efendim diğer üreticilerimiz tarafından?
Şimdi bu yeni bir süreç. Yani e, hep pepinoyu şöyle düşünmüşüz biz.
Hı hı.
E, güneyde sadece Antalya bölgesinde yetişebilir ya da tropik iklimi olan yerlerde yetişebilir diye.
Evet.
İlk defa böyle bir e, sistem olduğu için e, yavaş yavaş e, bu, bu konuda talepler gelmeye başlandı. E, bizim de e, çiftçilerimize yönelik bazı denemelerimiz olacak. E, özellikle e, bu yetiştiriciyi yapan, ilk yapan Ahmet Abiş'i de e, farklı alanda, yani çelik üretimini artırabilmesi için sera yapmaya teşvik ediyoruz.
Evet, bu da çok önemli bir gelişme. Tabii ki bu diğer illerden de talebi beraberinde getirecek gözüküyor.
Muhtemelen özellikle bu yayınınızdan sonra, sonra ilginin daha da artacağını bekliyoruz biz. E, ama hani e, tropik diye bilinen bir bitki e, sadece e, bizim ilimizde işte sera ortamında yetişe, yetişebilir denilen bir bitkiyi tek yıllık bir bitki formatında e, yetiştirerek e, açık alanda da yetiştirebileceğini göstermiş olduk.
Evet efendim. E, Pepino yetiştiriciliği konusunda ve diğer konularda da önemli çalışmalarınız yapılıyor ve sizlerle Kızılcahamam sürecinde bir sohbetimiz olmuştu.
Hatırlıyorum.
Ve Kocaeli Tarım İl Müdürlüğü'nün e, yirmi dört saat esasına göre çalıştığını ifade etmiştiniz. Kısaca efendim neler yapıyorsunuz başka? Bunlarla ilgili de bize bilgi verebilir misiniz? Ki tarımsal faaliyetler de başladı, Kocaeli'nde de başlandı.
Çok teşekkür bu
Bunlara da değinebilirsiniz.
Tabii bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, Kızılcahamam'daki toplantıda da arz etmiştim. Ee, orada söylediğim gibi hakikaten iki milyon sekiz yüz elli bin T L gibi Sayın Valimizin katkılarıyla bir özel idare bütçemiz var, yatırım bütçemiz.
Evet.
Ee, iki yüz yirmi beş tane e, üç yüz on iki metrekarelik yüksek tünel sera yapacağız. E, artı e, yem bitkileri yetiştiriciliğini geliştirmemiz için e, yüzde elli hibeli tohum desteğimiz devam ediyor.
Hı hı.
yüz dekar alanda bir e, maltlı sistemli bir çilek tesisimizle alakalı ihale sürecimiz devam ediyor. E, bu iki yüz, iki milyon sekiz yüz elli bin T L'lik yatırım hakikaten Kocaeli'de, bir, e, Kocaeli gibi sanayi ilinde oldukça önemli bir katkı sağlayacak çiftçimize. Bu konuda yoğun çalışmalar e, devam ediyor. E, süreci kaçırmamak için malum haliniz tarım e, zamana dayalı bir sektör. E, bizim ihale süreçlerimiz Ocak ayı itibariyle başladı. Şu anda da zaten e, takvime göre işleyiş devam ediyor. E, burada özellikle desteğini esirgemeyen Sayın Valimize şükranlarımızı arz etmeyi bir borç biliyorum. E, ayrıyeten Kocaeli'de e, yoğun bir ithalat ihracat işlemleri var. Yani bizim özellikle e, hayvan ithalatında ana giriş kapısıyız Derince Limanı olarak.
Hı hı.
Şu ana kadar yüz on altı bin üzerinde e, Angus e, ırkı hayvan giriş yaptı. E, onun haricinde e, oldukça yoğun bir e, tarım ve gıda ithalat ve ihracat işlemlerini yürütüyoruz. Orada da arz ettiğimiz gibi arkadaşlarımız hakikaten yirmi dört saat esaslı olarak çok yoğun çalışıyorlar. Ben de bu vesileyle de ekranlarınız aracılığıyla da arkadaşlarıma da teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Evet, zaten bu çalışmalar da meyvelerini veriyor, görüyoruz, gözlemliyoruz ve gözlemlemeye de devam edeceğiz. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Sizlere de iyi çalışmalar diliyoruz.